Sıcak bir yaz gününden herkese merhaba. Ben dayswolf. Bugün sizlerle birlikte Steam yaz indirimlerinde 10 liranın altında 3 tane oyun önerisi yapacağım. Hadi gelin bunlar neymiş birlikte bakalım. Size önereceğim ilk oyunlardan biri Brotato. Ben bu oyunu çok sevdim. Hatta bunun videosu da zaten YouTube kanalımda mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz. Ben aşağıya link bırakacağım. Sağa sola üstte bir yerde koyarım. Videolarda her ne kadar buna yumurta desem de aslında siz patatessiniz. <laughs> Ve patates olarak uzaylılara karşı savaşıyorsunuz. Kendi karakterinizi kendiniz yaratıyorsunuz aslında. Arkada da bir yandan da videomu da koydum, işliyor. Her bölüm geçtiğinizde size belli başlı şeyler seçiyor. Ya canınızı geliştiriyorsunuz ya silahlarınızı geliştiriyorsunuz. Bu şekilde oyunda ilerliyorsunuz. Eğer aksiyon dolu oyunları seviyorsanız, roguelite oyunları da seviyorum diyorsanız bu oyunu bence kaçırmayın derim. Şu anki Steam'deki indirimli fiyatı 8 TL 40 kuruş olması lazım. Bence kaçırmayın. İkinci önereceğim oyun ise Cat Quest. Kedili oyun önermeseydim olmazdı diye <laughs> düşünüyorum. Aslında burada kız kardeşinizi kaçırıyorlar. Siz onu kurtarmaya çalışıyorsunuz. İşte belli görevler var, onları yapıyorsunuz. Kedilerle savaşıyorsunuz. Şu an Steam'deki ücreti de 6 lira 93 kuruş. Kesinlikle tavsiye edebileceğim oyunlardan biri. Önereceğim üçüncü oyun ise Dino Galaxy Tennis. Adından da anlaşılacağı gibi aslında bir tenis oyunu. Siz belli bir dinozor seçiyorsunuz. Çok çeşit dinozor var. Onlardan birini seçiyorsunuz. İki boyutlu şekilde uzayda tenis oynuyorsunuz. Kısaca ve özetle tanımını yapmak gerekirse bu. Çok heyecanlı bir oyun. Ben bayağı bir eğlenmiştim oynarken de heyecanlanmıştım. Yani vurmaya çalışıyorum, olmuyor. Bağırıyorum, çağırıyorum. Videomu da izlersiniz. Steam'deki şu an indirimli fiyatı 7 TL 40 kuruş. Bu hiç oyun önermemdeki sebeplerden biri de oyunları gerçekten çok sevmem, çok hoşuma gitmesi. İkincisi de sistem gereksinimlerini kaldırması. Yani çok iyi bir bilgisayara ihtiyacınız yok. Gayet normal bir bilgisayarla da 4 GB RAM'le de bu oyunları oynayabilirsiniz. Bence bu çok büyük bir avantaj. Üçüncüsü de tabii ki fiyatlarından dolayı. Şu an her şeye zam geliyor. Oyunlara da gene zam gelmeye de devam ediyor. Bu oyunları bence kaçırmayın derim. Eğer başka öneriniz varsa yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home.